Hepinize merhabalar. Ev burç ilişkilerine haritanın tüm ağırlığını sırtlanmış olan gizlilikler, kapalılıklar, bilinçaltı ve korkular eviyle devam ediyoruz. 12. ev Balık burcunun doğal evi olduğu için Neptün ve Jüpiter yönetimindedir. Gizli düşmanlar, saklı ilişkiler, kişiliğimizin sakladığımız yönleri, korkularımız konusunda hangi burç nasıl bir davranış sergiliyor şimdi burç burç bakalım. Ekranda 12. evi Koç olan Jules Verne'in haritasını görüyorsunuz. 12. ev Koç burcu anne karnındayken annesi şiddete maruz kalmış olabilir. Kazalara açık bir yapısı olur. Çocuklukta ya da ergenlikte cinsel sorunlar, cinsel takıntılar ya da platonik aşk yaşamış olabilir. İçinde sakladığı duygu daha çok öfkesi olacaktır. Öfkesini saklar, öfkesini içine yöneltir. Bu yüzden de durduk yere patlamalar yaşayabilir. Gizli faaliyetlere yatkın olması, gizli düşman, gizli ilişkiler ya da gizli para kaynaklarını doğurabilir. Bilinçaltı ve rüyalarla ilgilidir, ilişkilidir, gerçeküstü hayalleri olabilir. Yüksek hırs, aşırı istek, sahip olma dürtüsüyle birleştiği zaman tehlikeli işlere karışma olasılığı da artacaktır. Ekranda 12. evi boğa olan Lady Gaga'nın haritasını görüyorsunuz. 12. ev boğa anne karnındayken annesi insanlara güven konusunda endişe yaşamış olabilir. Parasal konularda yetersizlik korkusu olur bu nedenle. Gizli ya da platonik aşklara meyilli olabilir. Kıtlık, güzelliğini kaybetme, kilo alma, değişememe gibi korkuları olabilir. Bu korkular anneden hamilelik sürecinde miras olarak kendisine geçmiştir. Aşırı ilgi karşısında zayıf düşerek aşka kapılabilir, aşık olduğunu düşünebilir. Aşk ve maddi çıkarlara yönelik de gizli düşmanlıklar edinebilir. Ekranda 12. evi ikizler olan Einstein'ın haritasını görüyorsunuz. 12. ev ikizler anne karnındayken annesi fikirleri nedeniyle eleştirilmiş ya da yara almış olabilir. Annesi hor görülmüş olabilir. Bu nedenle kendisine saklayacaktır fikirlerini ya da fikirleri nedeniyle yine eleştirilen kişi olacaktır. Gizli maceralar yaşama isteği yoğundur. Dışarıya karşı bambaşka bir tablo sergileyebilir. Sıradan olan her şeyden nefret eder, farklı olsun der. Yanlış anlaşılma, kendisini yeterince ifade edememe gibi korkuları olacaktır. Ekranda 12. evi yengeç olan Kylie Minogue'un haritasını görüyorsunuz. 12. ev yengeç anne karnındayken annesi duygusallığı ya da beklentisiz iyilik haliyle suistimal edilmiş olabilir. Anne yine hamileyken duygusal yaralar almış olabilir. Sezgileri çok gelişmiştir. Duygularını iyi saklar. Sakladığı duygular şiire, şarkıya dönüşebilir. Gizli aşklara da meyilli olacaktır. Çocukluk yaşlardan itibaren filmlerdeki, masallardaki gibi aşkı yaşamak, aşık olmak ister. Gizli kadın düşmanları çok olur. Eşya saklama eğilimi vardır. Aile olamama, anne olamama ya da anneden uzak kalma gibi korkular yaşarlar.
Ekranda 12. evi aslan olan Freddie Mercury'nin haritasını görüyorsunuz. 12. ev aslan anne karnındayken annesi sahip olduklarını kaybetme korkusu yaşamış olabilir. 30'lu yaşlara kadar kendi kuralları ya da mahalle baskısı nedeniyle kendi gibi davranmaz. Daha sonra çok sayıda ilişki, macera yaşamış olsa da mutlu olması pek kolay sayılmaz. Özgüvensiz imaj verme, yetersiz kalma, babayla ilgili korkular, babanın kaybı ya da maddi açıdan babanın zayıf düşmesi gibi, çocuk sahibi olma korkusu gibi korkular yaşarlar. Baba kaynaklı karmaları olabilir. İç dünyasında kral ya da kraliçe olsa da dış görünümünden memnun olmama halleri yoğundur. Ekranda 12. evi Başak olan Bill Clinton'ın haritasını görüyorsunuz. 12. ev Başak Burcu anne karnındayken annesi fikirleri dolayısıyla eleştirilmiş ve yara almış olabilir. Fikrini savunamayacağı bir ortam gelişmiş olabilir. Bu yüzden diplomatik bir tavırla fikirlerini kendisine saklamayı tercih eder. Hapishane, hastane, okul gibi kapalı alanlarda, güneş görmeyen iş ya da ev ortamlarında yaşam sürdürme durumları olur. Böyle kapalı alanlarda çalışan kişi de olabilirler. Yakınlarına, hastalara evinde bakarak kısıtlanmış bir hayatla yaşayabilirler. Ufak tefek şeyleri bile gizleme eğilimleri vardır. Genellikle kendisiyle bağdaşmayan kişilere çekilirler. Bağırsak, fıtık, apandist gibi sağlık sorunları olabilir. Ekranda 12. evi terazi olan Mata Hari'nin haritasını görüyorsunuz. 12. ev terazide anne karnındayken annesi kabul görmeme hissini yaşamış olabilir. Bu nedenle kendisine en az ilgi gösterenin peşinden gider. Utangaçtır ama gizli ilişki ve fanteziye duyduğu ilgi nedeniyle yuvasını yıkabilir. Birlikte olduğu kişi tarafından sırları ifşa olabilir. Tutulup kaldığı ilişkinin aşk olduğunu sanma eğiliminde olabilir. İlişkilerde sorun yaşadığında başkasını suçlama eğilimi güçlüdür. Ekranda 12. evi akrep olan Bruce Lee'nin haritasını görüyorsunuz. 12. ev akrep anne karnındayken annesi güven sorgulaması yapmış, şüpheli olaylar yaşamış olabilir. Bu nedenle de kimseye, hatta eşine bile kolayca güvenmez, kapalı kutu gibidir. Gizli olay ve gizli aşklara meyilli olurlar. Sahip olduğu içsel gücünden kendisi de korkar. Neşeli görünümünün altında gerçek duygularını saklama eğilimindedir. Günü geldiğinde patlayana kadar duygularını saklar. Kolay incinebilir olduğunu saklama duygusuyla vurdum duymaz gibi algılanabilir. Dünyalar arası rehberlik edercesine gizli ilimlere ilgi duyarlar. Ekranda 12. evi yay olan Coco Chanel'in haritasını görüyorsunuz.
12. ev yay anne karnındayken annesinin rahat tavırları eleştiri almış olabilir. Aynı eleştiriye maruz kalmamak adına kendisi tutucu ve kararlı bir imaj sergilese de bağımsızlık ve macera arayışını saklayabilir. Görünenden fazla anlam yükler hayata, aynı anda birden fazla konuya ve şeye ilgi duyabilir. Her şeyin sonunda iyi olacağına dair inanç ve umudunu güçlü tutar. Zaten sakladığı şey de bu umududur. Eşinin ısrarıyla evlilik yapar çoğunlukla. Düşmanı bile olsa sonunda kendi hayatına fayda sağlayacak kişiye dönüşmesini sağlar. Ekranda 12. evi Oğlak olan Karl Marx'ın haritasını görüyorsunuz. 12. ev Oğlak anne karnındayken annesi ekonomik sorunlar, güçlükler yaşamış olabilir. Genellikle uyku sorunları olur. Ya hep ya hiç mantığıyla ilişki isterler. Katı tavır sergilerler. Para ve kariyer uğruna kendisini yaşayamama korkusu olur. Sonsuz bir yalnızlık duygusu vardır adeta. Geç yaşta çocuk sahibi olma korkusunu duyarlar. Orta yaş sonrası da pişmanlıklarla kendi kendisine hayatı zindan edebilirler. Ekranda 12. evi kova olan Nostradamus'un haritasını görüyorsunuz. 12. ev kova burcu anne karnındayken anne arkadaş ilişkilerinden ya da mahalle baskısından dolayı yara almış olabilir. Bu nedenle otoriteye ve geleneklere sorgulamaksızın güvenir. Genellikle etkisi altına alamadığı kişiye aşık olurlar. Zorlu koşullar altında olsalar da zor olanı başarırlar ya da bir şekilde kitabına uydururlar. Yakın dostlarıyla gizli aktiviteler içinde olmaktan keyif alırlar. Sağlığı genellikle pek iyi sayılmaz. Pek çok kişinin gizli bilgisine erişme ve bunu duyurma ihtiyacı duyarlar. Bu yüzden de gizli düşmanlıklar kazanırlar. Başkaları onlara ait sırları ortaya döktüğünde de kendim ettim, kendim buldum demezler. Ekranda 12. evi balık olan Gabriel Garcia Marquez'in haritasını görüyorsunuz. 12. ev balık burcunun doğal evidir. Kapalılıkların da en fazla yaşandığı konum bu konum olacaktır. Anne karnındayken anne duygusal ya da fiziksel bir travma yaşamış olabilir. Bu yüzden yoğun hisler içinde duygu dalgalanmaları yaşar. Bir an güler, bir an kızar. Hayal dünyasına çekilmeye yatkın bir yapısı vardır. Akışa kendisini teslim ederek hayatının kontrolünü başkasının eline bırakarak yaşama eğilimi olabilir. Başkaları tarafından kullanılmaya ya da gizli işlere alet olmaya yatkın bir yapısı vardır. Sık rüya görür. Sanat ve ilham adına iyi bir konumdur bu. Geçmişine, çocukluğuna bağlı korkuları vardır. Bu derste 12. evde burçların kapalı alanlarını, saklananlarını, bilinçaltını ve gizliliklere bakışını öğrendik. Böylece ev burç ilişkisini de tamamlamış olduk. Haritanızı anlama yolunda anlamlı bir yol aldığımızı düşünüyorum. Aslında Instagram'da gezegen burç ilişkilerini paylaşmıştım. Güncel gökyüzü etkilerinin yanı sıra Instagram hesabımda astrolojiye yönelik bilgiler paylaşmaya devam ediyorum. Ancak sizlerden bu yönde gelen istek üzerine gezegen burç ilişkisini de videolarla anlatmaya devam edeceğim.
Çalışma tempom izin verdiği sürece internet altyapısının olmayışına da inat, video hazırlamaya ve paylaşmaya çalışıyorum. Madem istiyorsunuz bir sonraki derste Güneş burcu konusuna giriş yapacağım. Hunilerinize ve ışıltınıza sahip çıkın.